Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, başta gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar hem karakter çıkarma taklidi deneyeceğiz hem de kutu açılımı yapacağız. Yani arkadaşlar elimde şöyle bir hesap var. Bir takipçim verdi. Böyle bayağı bir kutu var ve önceki sezonda ise yirmi altı tane büyük kutu var ve arkadaşlar kupa yolunda ise iki tane mega kutu var. Ee, bugün arkadaşlar hem bu hesaba karakter çıkarma taklidi yapacağız ve kutuları açacağız. Umarım iyi bir şey çıkarız. Bu arada arkadaşlar bu hesabı bana veren takipçimin ismi Hasan bir iki üç. Kanalı da var arkadaşlar. Kanalın arkadaşlar i butonuna ve arkadaşlar açıklamaya koymuşumdur. Ona da abone olmayı unutmayın. O kaç abone şu an bilmiyorum. yüz altmış dokuz falandır herhalde. En son baktığımda öyle bir şeydi. Ona da abone olun arkadaşlar. Ona da yani bayağı bir abone kazandıralım. Çocuk o kadar emek vermiş. O yüzden arkadaşlar ona da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk önce ben biraz taktik yapacağım. Ayarlara gireceğim ve dile rastgele bir şey yapacağım buradan. Dil pek önemli değil diye biliyorum. Buradan işte Bahasa Melayu yapacağım. Konum ise arkadaşlar bu konum her zaman doğru çıkıyor ve en iyi konumlardan biri budur arkadaşlar. Finland mı yapsak? Hep Finland doğru oluyor ama bu sefer Finland yapmayayım. Geçen videomda Finland yaptım. Başka bir değişik şey, şey yapacağım. De- değişik bir şey deneyeceğim. Benim eskiden bir taktiğim vardı. Onda da bir şey çıkarmıştım. Ha böyle dur geçtim. Kazakistan'dı o. Kazakistan yapacağım arkadaşlar. Evet, Kazakistan aynen bu arkadaşlar. Bunu yapacağım bunda. Sonra arkadaşlar herhangi bir karakterin profiline tıklayacağım. Herhangi bir derken de buradan arkadaşlar efsane karakterlerin profiline dokunacağım. Kromatik karakterlerin de. Konuşamıyorum bu arada. Çok uzun kelimeler.
Kromatik. Bayağı uzun ha. Gerçekten teker teker tıklıyorum.
Çok fazla tıklamayacağım. Rengi de arkadaşlar buradan sarı yapacağım. Sonra turuncu yapacağım. Sarı turuncu arasında bir şey yapacağım. Yani efsanevi rengine yakın olduğu için belki öyle bir şey olur. En son sarıda bırakacağım. Turuncu, sarı. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Sonra buradan efsanevilere dokunacağım. Crow, Leon, Sandy. Bunların hepsini yavaş yavaş dokunacağım. Spike, Gale. Çok da dokunmayacağım, abartmayalım arkadaşlar. Sonra bir kod yazalım. Leon nokta legendary. Böyle bir şey yapacağım. Bir de yanına şöyle değişik bir şey yapak. Ee, ve sonunda otuz bir yazdım arkadaşlar. Ve böyle basacağım biraz. Orada arkadaşlar şu en önemli kısmı da otuz bir. Eğer otuz bir yazmazsanız e, bu taktik olmuyor arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Tamam, yine bayağı bir bastık. Ve arkadaşlar kutularımızı açacağım. Büyük kutudan başlıyorum. Abicim çıkar mısın? Yok, çıkmadı. Hızlı hızlı açacağım. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Büyük kutu tekrardan. Gel bakayım. seksen iki. Ee, küçük kutu gel bakayım. Lan versene. <laughs> Hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Yani video sekiz dakika falan olur herhalde. Gelip on dakika yapmayacağım videoyu. Ve hala bir şey çıkmıyor. Bekle, mega kutuya basmayacağım. Şu büyük kutuya da basayım. Mega kutuda bir totemim olacak. Buradan Leon'a basacağım ve Leon'un şeyinde şey yapacağım. Karakterlerden de Leon'a basacağım bayağı bir. Şöyle Leon'a bayağı bir basıyorum. Ve buradan Leon'u buradan da bayağı bir basacağım.
Şimdi arkadaşlar şu mega kutu açacağım. Umarım bir şey çıkar diyorum ve açıyorum. beş yazdı. Allah kahretsin ya. Bir şey çıkmadı. Ama da ta bir sürü kutumuz var. İlk önce buradaki büyük kutuları da açacağım. İlk büyük kutumuzu açıyorum. İnşallah buradaki bug kalkmıştır. Bildiğiniz gibi e, yani iki iki açıyordu. İnşallah artık yoktur o şey. yetmiş dört vermedi. Her beş beş büyük kutuda bir totem yapacağım arkadaşlar. kırk üç bir şey çıkabilir. Bekle, bu çıkıyor mu? Abi nasıl bir hesap bu? Ha bu arada oranlarına bakalım. Aklıma geldi de. Yani bence çıkması gerekiyordu en az bir tane. Abi oranı düşükmüş ya. Ben böyle bir on var sanıyordum. Bayağı düşükmüş. Ya bunu da açıyorum. Bence bundan artık bir şey ver. elli bir vermedi. Bir tane daha açıp bir totem yapacağım. yirmiye düşsün de. Bundan sonra bir totem yapacağım. üç seksen bir vermedi. Şimdi Crow totemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Crow, Crow, Crow çok iyi. Bayağı bir basıyorum şu an. Buradan da Crow'a bayağı bir basayım. Arkadaşlar tekrardan büyük kutularımızı açmaya devam ediyorum. Bir şey çıkacak mı? Hayır. Değil mi? on tane kutu kalınca bir tane daha totem yapacağım bu arada. kırk iki. Lan neden çıkmıyor? Oha arkadaşlar. Allah rızası için çıkar mısın? Ve Çelin'in değil mi bu? Anne. Tebanko Tertimbo. Oha ismi çok iyiymiş lan. Açıyorum bunu da. yetmiş. Abi hayatımda gördüğüm en şanssız kutu açılımından biri bu yani. otuz üç bir şey çıkıyor. Oo, Mortis çıktı. Şaşırdım şaşırdım, güzel. Bence en iyi gizemlerden biri Mortis. Siz ne dersiniz bilmiyorum da bence de Mortis bayağı iyi bir efsane karakter. Ay efsane diyorum, gizemli karakter. on bir. Çok hızlı hızlı açmak istemiyorum. Yani çünkü video o kadar kısa olmasını istemiyorum. Senden çıkmasını istemiyorum ama belki e, hesabın sahibi istiyordur. Ben senden pek istemiyorum açıkçası. Abi bir de ben çok önemli bir kodumu yazmam gerekiyor şu klan şeyine. İnşallah klanı vardır bu arada. Evet, şu kodu yazmazsak olmaz. Vay, ismi de Baho Hasan yapmış, kral adam. Sevdim bu çocuğu. Şöyle kod yazıyoruz arkadaşlar. Legendary. Sonra arkadaşlar şuradan Leon, ama şu küçük olması gerekiyor ama olsun. Kod gerçek galiba. Bir çocuk böyle yapıyordu, bir şey çıkarıyordu da. Crow. Bir çocuk böyle bir şeyler yapmıştı. Tabi Crow Murov yazmıyordu ama böyle Leon falan yazıyordu. Legendary yazıyordu. Sayılar yazıyordu. Ya ve bir şey çıkarıyordu. İyi bir karakter falan çıkarıyordu arkadaşlar. Kastı bu arada biraz. Bak bak, kod işe yaradı herhalde. Her kodda bir hayır vardır arkadaşlar. Ama gerçekten hayatımda bu kadar şanssız bir kutu açılımı görmedim derken kırk yazdı. Nasıl ya abi, kırk mı verdin? Niye çıkmıyorsun? Abi bir anda bir karakter sanmaz diyelim. Bir efsanevi sandım hatta abi. Orada bir hissetme oldu bende. Ha bu arada arkadaşlar hiç like falan istemiyorum. Arkadaşlar bu videoya sizlerden elli altmış like falan bekliyorum. Eğer atarsanız çok mutlu olurum. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. bin abone olalım arkadaşlar. Ee, bunu da açıyorum.
Ee, ver abi artık bak gerçekten bir iki üç kutu hızlı hızlı açacağım, bakayım verecek mi? Çocuk o kadar biriktirmiş, emeğinin karşılığını alamıyor. Yani çok özür dilerim bu arada o arkadaşımıza. Sadece bir mor çıkarabildik. Tabii kuponunda birkaç tane daha var ama yani ben çocuğa bayağı bir şey çıkartmak istiyordum arkadaşlar. Hani üzüldüm biraz. Açıkçası bayağı üzüldüm arkadaşlar. Hala çıkarabiliriz ama iki tane mega kutudan da pek mutlu değilim. En fazla bir gizemli çıkar veya destan çıkar. Frank'i vardı diye hatırlıyorum. Şey olarak yani çıkma şey olarak Frank vardı. Yani Frank çıkabilir arkadaşlar. Açıyorum, inşallah altı yazar. Abi çocuğun öyle bir şansı var ki hiçbir şey çıkmıyor. Colette deneyeceğim. Yeni geldiği için belki çıkabilir, bilmiyorum. Ama ben Colette çıkaranlar çok görmedim arkadaşlar. Ama inşallah bir çocuğa bir tane daha şuradan bir Colette falan çıkarırız. Yani Gale falan çıkarabiliriz. Yani en azından çocuğu iki tane karakterle uğurlayalım yani. Yani bir tane karakter gerçekten bayağı bir biriktirmiş. Yazık olur. Allah'ım inşallah çocuğa bir tane daha karakter çıkar. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Colette'e bayağı bir basacağım. Şuradan rengi pembe yapıyorum. Umarım bir şey çıkar. Yani Allah'ım sen büyüksün. otuz saniyede bekliyorum. bir, iki, üç,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
otuz. Yani yaklaşık arkadaşlar otuz saniye falan oldu ve şimdi tıklayacağım. Abi nasıl bir şey ya? Bari beşten bir şey ver. Abi çocuk yani olmaz ki ya. Hayatımda gördüğüm en şanssız kutu açılımlarından biri bu oldu. Sadece üç tane şey çıkar çıkartabildik arkadaşımıza. Kardeşimize yani Morse çıktı. Video kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Uzatmayacağım. Yani Morse çıkarmak biraz koydu bana. Yani bir efsane çıkarsaydık en azından ya. Bir sürü karakteri varmış. Şöyle çocuğa bir Leon veya bir Crow falan çıkarsaydık çok mutlu olurdum. Yani biraz üzgün bir video oldu benim için. Yani çünkü ben böyle yani benim hesabım olmasa bile bana verilen hesapları böyle bayağı bir şey çıkarmak istiyorum ki çünkü o kadar emek vermiş. Hakkını, emeğini alsın diye. Yani umarım arkadaşlar abonesi fazla olur. İnşallah beğeni geçer de daha güzel şeyler olur. Yani çünkü bir şey çıkaramadım çünkü gerçekten yani arkadaşımıza çok üzüldüm. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve buraya konuşalım ve buraya like atmayı unutmayın. Bay bay, kendinize, kendinize iyi bakın. Bu videoda konuşamıyorum, like atın.